Merhaba, herkese hayırlı akşamlar. Bugün Kuantum Yaşam Koçu Belgün Gülek hocamıza gerçekleştirmiş olduğumuz yetersizlik ve değersizlik duygusu üzerine çok güzel bir canlı yayın gerçekleştirdik. Canlı yayınımız Instagram Mahizer ile Hayata Dair Instagram hesabımızda paylaşılacak. Ciddi anlamda bütüne katkı olması adına gerçekleştirmiş olduğumuz psikolojinin, davranış biliminin ve kuantum yaşam koçluğu enerjisiyle birlikte bütünleşerek bütüne katkı olması adına gerçekleştirmiş olduğumuz ve buna benzer daha nice duyguları ele alarak gerçekleştireceğimiz canlı yayınları da belirterek izlemenizi tavsiye ediyorum. Ciddi anlamda katkı sağlayacak çok önemli, çok kıymetli canlı yayınlar. Gerçekten hani burada bizim coğrafyanın maalesef ki kanayan yarası edindiğimiz negatif kodlar ve negatif kodlar bizi ciddi anlamda olumsuz etkiliyor. Hayatımızı şekillendiriyor. Yapabileceklerimizin önüne geçip yapamayacak hale getiriyor. Yaşanılmaz hayatımızı bile yaşanılmaz hale getiriyor. Önemli olan nokta şu ki bu olumsuz duyguları fark edip dönüştürebileceğimiz gerekli destekleri ya da teknikleri öğrenip hayatımızı yaşanılacak noktaya taşımamız çok çok önemli. Sizlerin bu alanda ciddi anlamda katkı alması adına gerçekleştirmiş olduğumuz Instagram canlı yayınımızı izlemenizi öneriyorum. Ve biliyoruz ki hepimiz belli noktalarda belli kimliklere sahibiz ama sonuçta feodal yapının bize yüklediği ve edindiğimiz coğrafyada edindiğimiz negatif kodlar, inançlar birçok kişiyi ciddi anlamda çizgi altı karanlık alana taşıyor olabiliyor. Burada da biz uzmanlar elimizden geldiğince psikoloji anlamında destek sağlamaya çalışıyoruz. Kişilerin değişim dönüşüm sürecinde katkı sağlıyoruz. Kişiler de eğer ki kendi yeterlilik alanında baktığımız zaman hala eksik hissediyorlarsa mutlaka bir psikiyatriste, bir psikoloğa gitmelerini ve gerekli psikoterapi desteğini, tabii ki ihtiyaç duyulduğu takdirde de yine psikiyatrist hocalarımızın yazacakları ilaçları kullanmalarını öneriyoruz. Çünkü maalesef ki duygularımız bazen bizi yönetiyor. Halbuki bizim duygularımızı yönetmemiz gerekiyor. Ama maalesef ki dediğim gibi yaşamış olduğumuz olumsuzluklar, travmalar, tacizler, istismarlar ya da yaralıların yaralıları olarak hayatımızı ciddi anlamda etkileyen duygulardan kurtulamıyoruz ve bu alanda da gerekli desteğin alınmasını önererek canlı yayın kayıtlarımızı izlemenizi öneriyorum. Herkese sevgiyle, saygıyla esenlikler.